Poppy Playtime Garten of Banban ikinci bölüm. En sonda en son bölümde olanlar. Galatasaray. Aa! Sen sen dun çıkı sıkı dun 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 çıkı sıkı dun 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 dun. Başlıyoruz. Sen, sen. Ne oldu ya? Neredeyim ben? Ha, hatırladım. Sevgilim arar. Tam yığılmıştım. Oldu. Nereye gittim lan? Şerefsiz çakma. Şimdiden derim. Bu bölüm çok bulmacalı olacak. Oh! Ve bol bol yerde sürünmeli. Se- Semih genelde kaslarını gösterecek. Oh! Eylül varsa videoda ne olur bu sahneleri izlemesin. Keşke Hacer de olsaydı. Oh! Ne olmuş lan buraya? İlk önce şuraya gideceğim. Uzun uğraşlar sonunda geldim de. Bu durmuyordu. Bu yerde değil miydi lan? Babamı çağıracağım. <laughs> Geber lan. Puhahaha. Yıkılmış lan buralar. Veteran izlemeyi unutmayın. Salesman ne olmuş sana çıkıyor. Dün.
Çocuğuma vurdun.
Bekle dur şimdi. Şimdi de.
Sen benim çocuğuma vurdun.
Aaaa! Kafanı kırarım seni. Git lan.
Derdimi sor.
Geberdim mi lan? Ha? Belki burada hazine mazine vardır.
Huh, ayaktayım. Bu ne lan? What the hell? O PlayStation beş Slim. Al çantayı. Oha, kapı açılmış. Oha, dış kapı açılmış. Oo, kaçıyorum. Vaa! Sonraki bölümde görüşürüz.